Doktor Abdurrahman Es-Samit Elmaş kanalında bir konuşmasında Güney Çat ülkesinin güçlü hükümdarlarından birinin kıssasını anlattı. Bu hükümdar Arap ve Müslümanlardan nefret ederdi. Müslümanların çoğu önceden Müslümanlara yapmış olduğu işkenceleri duyduklarından işkence ve öldürülme korkusuyla ona gitmekten kaçınıyorlardı. Bizse bu hükümdarın bir köyüne gidip orada Müslümanlara Ramazan iftarlığı dağıttık. Haber hemen hükümdara ulaşmıştı. Hükümdar neden yemek dağıtıyorlar diye sorunca çünkü onlar din kardeşleri ve hepsi Müslümanlar denildi. Hükümdar yemeği gönderenler onları görüyorlar mı diye sorduğunda hayır dediler. Hükümdar bu durumdan çok etkilendi. İki ay sonra kurban paylarını dağıttığımızda hükümdar yine aynı soruyu sordu ve aynı cevabı aldı. Hükümdarla karşılaştığımızda onunla İslam hakkında kısa bir konuşma yaptık ve masumları öldürmemesini söyledik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini zikrettik. Allah için tüm dünyayı yok etmek, haksız yere birini öldürmekten daha kolaydır. Hükümdar bizi önemsemeyerek dinledi sonra bize 8 bin metre yüz ölçümüne sahip bir arazi vererek buraya cami yapın dedi. Kiliseden birkaç Hristiyan genç Müslümanların kuyularında bulunan su pompasını o arazinin Müslümanlara verilmesine sinirlenerek kopardılar. Biz de kendi paramızla tamir parasını ödedik. Hükümdar kiliseden gençlerin yaptıklarını öğrenince çok sinirlendi. Cami yapılıncaya kadar o yerin koruma sorumluluğunu üstüne aldı, öyle de oldu ve sonunda caminin yapımı tamamlandı. İslam orada yavaş yavaş yayılmaya başladı. Çoğu kişi İslam'a girdi ve Müslüman olanların arasında bu hükümdar da vardı. Hükümdar bu caminin yapımında bağışta bulunan kişinin vesilesiyle Müslüman olmayı çok istemişti. Bağışta bulunan bu kişi Haliç devletlerinden yaşlı bir hanımefendiydi. Onun oraya gelmesinin zor olduğunu söylediler bize. Hükümdar ertesi gün oraya gitmekte ısrarcı olunca yaşlı kadının ülkesini aradık ve ülkenin hakimi, hükümdarı güzel bir şekilde karşıladı. Hükümdar Müslüman oldu ve ismi Abdülaziz oldu. Fatiha suresini ezberlemeden o gece uyumamaya yemin etti. Ona sureyi öğreten biriyle sabah ezanına kadar oturdular. Ezberledi ve sabah namazından sonra İhlas suresini ezberlemeden uyumam dedi ve onu da ezberledi. Ertesi gün umre vazifesini eda etmek için gittiğinde Arabistan'daki sorumlular onu çok güzel karşıladı. Hükümdar bu durumdan çok etkilendi. Çad'a geri döndüğünde onu büyük bir karşılamayla karşıladılar. Bu karşılamayla ülkesine girdi. İnsanlar uzak yerlerden onu tebrik etmeye gelmişlerdi. Binlerce Müslüman olan kişinin arasında 8 tane de hükümdar vardı. Bu hükümdarların vesilesiyle de en az 200 kişi olmak üzere bir sürü insan Müslüman oldu. يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على النار فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير